Mesafeye bak. Bak hiç kıpırdamıyor bak. Yarım saattir buradayım. Bir kere kıpırdamadı. Tamam şeyle Vulkan'da kıpırdamıyorsun ama bu kadar da mesafe değil. Bak şimdi mesafeye bak şimdi. Uzakta çıkacak. Yakında çıktı. yetmiş sekiz level. Yüksek ihtimalle K S'leşiyorlar onlar. Bir tane uzakta çıksın. Mesela bence yürümesi lazımdı. Yürümedi. Yine yürümüyor. İki kare var bak. Arada iki kare bak. Bu bir kare. Bu da bir kare. Mob burada çıktı, yürümedi. Bak şimdi. Diğer karenin tam ucunda çıktı. Hadi buna yürümez. Şurada çıkacak bak. Şimdi buralarda çıkınca bizde. Hah. Yine yürümedi. Vallahi yüksek ihtimalle bu hileyi alıyorlar abi. Bunu banlasam bile adamın zaten burada oturan üç yüz tane çarı var. Diğerine geçiliyor yani koxp. Al abi, bu adam bak artı sekiz. Çitinini mitini almış. Çarı dizmiş. Yüksek ihtimalle full sekiz bu. Bunlar zaten şey. Bunlar da sekiz ama banlansa da acımaz sekiz. Kombini. O adam iki tane çar yapmış böyle. Asas yapmış kendine bir tane de artı sekiz M D'li. O da sekiz galiba. Çitinler. Demiş ki bir tane slota oturayım. Boş buldum. Yüksek ihtimalle boştu. Sonra tabii bu klan geldi aldı. İzle abi, adam bir tane adım atmadan hepsini vuruyor bak. Bir tane daha böyle tam uzakta çıksa görsek öyle. Şuralarda bak. Şurada bir mob çıksa. Yanında çıkıyor.
Bak adam ha bak Wolf'unu attı. Tahmin ettiğim gibi. Ha bak al. <laughs> Abi hadi Allah'ınızı severseniz ya. Şimdi gelecek admin bunu banlayacak. E bunun bu çarlar ne olacak? Bunlar da onun. Abi bunlar da onun. Al bu da onun. Bak. Buradan Wolf ayarlamış buna da. Nasıl yaptı? Bak bunlar da onun. Bak burada ölmüş mesela mob şeyleri. Bu başkasının olabilir gerçi. Evet. Başkasının. Yok şurada da var. Bu ne? O da onunmuş bak. Wolf koymuş. Ölmüş çarlar. Şimdi ben oraya gideceğim, oturacağım. Bak bir tanesi gelecek. Kospaşacak. Saydı. Bak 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 bak. Ben bu klanı takip edeceğim. Bakalım bu mu banlanacak? Bunlardan banlanacak. Çünkü hepsi aynı adamın. Hepsi aynı. Oradaki mob da aynı. Dur oraya da gideyim. Ölenlere bakalım. Bu zaten belli kosp. Gel abi. Aynen abi bak. Ne bu, asas mı? Yok abi. Bak bu bir. Bu başkasının mı? Onun olabilir gerçi o da. Bence bunların hepsi onun. Teşekkürler admin ya. İnşallah. Bu parti komple banlanır. Ama bunu görmek imkansız yani. Senin banlayacaksın, gideceksin. Bana bir bildirim göndermen lazım yani. Bak bunlar banlandı kardeşim. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Biz burada bak eli, dismiss çarı her şeyimizi almışız. Pusumuzu almışız, begimizi almışız. Çar yapmışız kendimize, bak L R'lerimizi bulmuşuz. sekiz M D yapmışız. Bak, her, almışız abi her şeyimizi yani. Pedimizdeki şey var. Kutu toplama almışız. D C birimizi almışız. Vermişiz parayı, al. E bu ne olacak şimdi abi, böyle geldi abi. Pat pat pat. Pat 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 diyor abi. Daha daha adam yere indirmiyor ya. Daha anladın mı? Daha mob yere düşmüyor ya. Nasıl olacak abi? Ben buraya para bağlamışım. Keyfimi çıkartayım diye. Yeni emle farm atayım. Biraz da elle vurayım. Özlem gidereyim Knight Online'ı dedik. E nasıl olacak abi? İlla beş yüz bin lira verip çar dizip C Z'de adamlara tek mi atalım? Sevmiyorum abi ben C Z'de adama tek atmayı. Ben kesmeyi seviyorum abi. Vallahi billahi bilmiyorum ya. Kolay gelsin.